Evet arkadaşlar, Megane 4 aracıma, taş paket aracıma yapmış olduğum iç ambiyans aydınlatmayı izliyorsunuz. Yapmış olduğum ambiyans aydınlatmalar parklara bağlı olmamakla birlikte araca yanaştığımızda, yani araç uykudan uyandığında yanmaya başlıyor ve yolda giderken de sürekli yanıyor. Ta ki kapılar kapanana kadar. Kapılar kapandıktan sonra otomatikman direkt kapanıyor. Selamlamayla birlikte çalışmakta. Aynı zamanda ayak aydınlatma da yapmış oldum hazır arabayı bu kadar sökmüşken. Sol tarafınki tam montajını yerine yapmadığım için biraz kötü gözüküyor şu an ama yerine oturttuğumuzda sağ tarafındaki gibi olacak. Ayrıca tavanlara ledli tavan lambalarından aldık. Megane 4 grubunda bir arkadaş satıyordu, ondan aldık. Şimdi yapmış olduğum ambiyans aydınlatma ile ilgili sadece kısa bir bilgi vereyim. Bütün kapılar için ayrı ayrı kablo çekildi ve şoför tarafında eşik plastiğinin altında arka tarafa giden kablo demeti var. Onun içerisinde bulunan kablo demetinin içerisinde mavi beyaz olan kablodan besleme alınıldı. Yalnız şöyle bir dipnot vereyim. Burası çok dikkatli dinlenilmesi gereken bir yer. Benim ledlerim 12 voltla şu an çalışmıyor. Ben ledlerimi 12 voltla değil, yaklaşık olarak 9 volta yakın bir voltajla çalıştırıyorum. Bu plastiğin içerisine de ekstra bir tane voltaj düşürücü DC-DC bir tane devre koydum. Yani normalde araba çalışırken 12-13 volt civarı bir voltaj gelirken veya 14'e kadar da çıktığı oluyor, geçtiği de oluyor. Benim çıkışımda hep sabit 9 volt var. Yani bu sebepten dolayı ledlerimin ışık şiddetinde bir artma, bir azalma veya bir değişim söz konusu değil. Yani ben ilk başta bu ledleri çakmaklığa bağlı olarak çalıştırmıştım. Ama sonradan yapmışken dedim ikona benzer bir özelliği olsun, ikon gibi yansın diye düşünerekten Bu kablo demetinden aldım. Yani aldığım yerde bagajdaki arka stopların parklarından oluyor. Araç touch paket olduğu için de araca yaklaştığımızda otomatikman onlar uyandığı için sürekli yanmış oluyor. Yolda giderken de sürekli yanıyor. LED'leri voltaj düşürücü devreyle beraber bağladığım için şöyle söyleyeyim. Ben bunları denemesini yaptım. Ölçü aletiyle de ölçtüm. Normalde direkt 12 volt verdiğimizde LED'lere, benim araca bağladığım bu 6 parça LED için yaklaşık 1 amperden fazla bir akım çekiyordu. Yani mesela kapı modüllerine bağlayan arkadaşlar bazen hani voltajda göçme oluyor diye yazmışlardı. Onların mesela bu yaşadığı sıkıntıların sebebi işte LED'lerin fazla akım çekiyor olması. Benim kullandığım LED'ler 4 mm LED'ler. Ben bunları Çin'den getirtmiştim yaklaşık bir sene önce. O zaman daha tabii uygundu. Şimdi bu voltaj düşürücü devre bağladıktan sonra 1 amper 1,5 amper civarı bir akım çekerken bu ledlerimiz şu an 200 miliamper gibi çok komik bir akım çekiyor. Yani bu da aracın tesisatına, beynine vesaire hiçbir yerine zarar vermeyecek bir duruma sebebiyet veriyor. Artı tabii önüne sigorta ve anahtar da ilave ettim ekstradan. Hani ne olur ne olmaz diye. Ama bu şekilde bir devreyle bağlanılması, eğer benim gibi yapan olursa veya yapmayı düşünen olursa benim gibi voltaj düşürücü bir devre bağlayıp da kullanması çok daha sağlıklı olur. Çünkü aracın far kontrol rölesinden geliyor arka tarafın stopların sinyali. O da motorun iç tarafında. Ben oraya kadar söküp açmak istemedim. Motorun içinden alsam da oradan ekstra bir sigorta bağlasam da motorun arabanın içine ekstradan dışarıdan bir kablo getirip götürmek istemedim. Aracın içerisindeki mevcut olan kabloları kullandım. Ayak aydınlatma için de beyine gelen eksi kablosu var. Yani çok merak eden olursa yani tavandan da alabilirsiniz. Ama yani uğraşmayayım tavandan getirmeyeyim diyorsanız aşağıda bu direksiyonun alt tarafındaki bölümde bir BCM modülü var. Yani UCH beyni dediğimiz beyin var. Onun girişinde tavan lambasının kablosu mevcut. Hiç yukarılardan aşağılardan kablo getirmeden oradan direkt alabilirsiniz. Sadece eksi ve artı alacaksınız. Eksi de sigorta panosu yine orada aynı şekilde. Tavan lambasının sigortasından bir paralel kablo alırsınız. Bir de oradan eksi alırsınız. Ayak aydınlatmada bu şekilde yapabilirsiniz. Ekstradan Ayak aydınlatmaya bağlı ben kapı eşik çıtası da aldım. Zaten ayak aydınlatmamın yapmamın sebebi de ışıklı kapı eşik çıtası oldu. Bunun da görüntüsünü göstereyim size. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.